Crane, we see it. Great job.
Thanks. I hope it's enough. You had any contact with Jade?
Crane!
Jade, is that you?
Crane, I heard what you did. I see what you did.
Okay, so, do you believe me now that I'm on your side?
O ne?
Sons of bitches.
Akşam da oluyor.
Fuck, Crane. If you're really on our side, you've got to contact the G R E. They must stop the Ministry from bombing the city.
I know, but I lost my one and only way to reach them.
Guys, listen. Savvy's figured out a way to break through the jamming. He just needs your help to do it.
Okay, Jade, you heard that? We have to meet.
Yeah. All right. Meet me in that red building on Emerald Canal. We'll go from there. And Crane, be careful. The infected here are even more ferocious than the ones in the slums.
Gece oluyor yavrum. Ben bu saatte hiçbir yere gidemem. Güvenli bir evim var şurada. Ne kadar güvenli olduğu tartışılır ama.
Lighting up the building didn't work out as planned. The ministry...
Alt tarafı eve girdim ya. Ana hayır. Burası çıkış. Burası Harran'a gidiş. Harran'la şeyin arasındaki yol.
Lighting up the building didn't work out as planned. The ministry simply just...
Ve güvenli ev olarak gözüküyor da burası. Uyuma var mı? Uyuma olmadığı sürece buranın güvenliliğini ne yapayım ben? He, uyumak lazım. Uyuma lazım bize. Hay tüküreyim ya. Jade ya, yapma ya. Burası neresi? Harcanmamış beceri puanı mı? Beceriler. Bu ne? Dur. Oo. Üzerine atladıklarım sersemliyormuş. Kuvvet. Tepin. Tepinmek iyi. Tekmeyle olan her şey iyiydi de tekmeyi bozdular ya. Vallahi bu ne? Kamuflajı alak da zombilerin arasında rahat dolaşırız. Burası ne?
Jade! Jade!
Jade'i mi kaçırdılar? Yapma.
Troy, this is Crane. Rais has taken Jade. He, he has her in some museum somewhere. Do you know what he's talking about?
Museum, yes. Rais is using it as his headquarters. Crane, you can't go there. That place was built as a fortress. You'd be walking into a massive trap.
No, no, no. It's not subtle enough to be a trap. But there's got to be a way to sneak in, right? I mean, some way to surprise him.
Let me think. Uh, Tariq, maybe? He's the museum's curator. He should know something about the dungeons hidden beneath the fortress.
Great. I'll talk to him.
All right. There's a building with a rooftop garden. You'll find Tariq there.
Bu nedir ya?
And listen, if you get the chance, find yourself some new weapons. You'll need them.
Burası uyuyabileceğim bir yer mi? Baklava mı? Abo. Jade ne biçim evin var? Uyunacak bir yer de yok burada. Hadi bakayım. Tekrar zombi çıksaydı kafayı yiyecektim var ya. Bu mudur? Oldu sayılır. Yarım saatte anca çıktı yukarı, bindi aşağı iki tekmeyle yolladım. Güzel değil. Hadi bakayım.
Steam'le niye bağlantı kesilmiş olabilir ki? İnternetim mi gitti la benim? Bu oyunun kaydında sıkıntı çıkmaz değil mi? Çıkmaz çıkmaz. Önce şu, şu binanın bir tepesine tırmanalım. Vay canına, kolum koptu sanırım. Bu çiçek burada niye yetişiyor? Benim aşağıda atlayabileceğim bir yer de yok. Ne edeceğim ki ben? Hay tüküreydi. Vay tüküreydi. Oyun mu dondu? Oh, inşallah ses kaydında. Ha, çok oyunculu mod açıldı. Neyse. Öldük ama inşallah güzel bir yerden doğarız. İnşallah. Jade'in evinden doğarsak ben kafayı yedim. Yedim biliyor musunuz? Hem de ne yedim. Hem de ne yedim. Oh. E, zaten buraya gelecektim. Geldim de. Dur hacı dayılar, ben burada bir uyuyayım sizin bir yatağınızı. Kontrol edeyim çalışıyor mu? Çok rahat görünüyor. Doğru. Rahat görünüyordu. Şimdik ben pek bu şehirde yerlerde gitmediğim için alışık değilim ama sanırım yerdeki insanlarla da kaynaşacağız. Selamünaleyküm. Sektör sıfır. Ne biçim isminiz var sizin de? Bir doğru düzgün isim koyamadınız mı?
You recognize him? That's one of Brecken's runners! Get him!
Lan o adammış. Yani ne adamlığını gördüm bilmiyorum. Pek adam sayılmaz ama adammış yani. İnsan anlamında. Gerçi pek insan da sayılmaz ama. Anlıyorsunuz dediğimi değil mi?
Onu. Sizle pek muhatap olmak istemiyorum biliyor musun? Hadi bakayım. Bu ne lan? Daha ne kadar yukarıya çıkacağım? Gelme oğlum.
I got a deal for you, friend.
Oğlum gelme. Oh. Hı, sen satışçı mısın? Dur hele. Seçkin levye. Uf, çok güzeller ama paralarım hiçbirine yetmiyor. Yay mı? Aldım yayı. Peki bunun ok sistemi nasıl? Yay. Dur bir dakika. Ok da almam lazım mı sizden? Ok ok. Hah, oklar. Aldım baya.
If you're looking for food, you've got to wait. Too bad.
Yan görevsin, tamam anladık. Tipim bile diyor ben yan görevim. Benden adam olmaz.
Tariq?
What do you want? We don't have anything here but a few scraps of food.
Lan ne panikliyorsun, çocuğu da panikleteceğim.
Relax. Troy sent me.
Troy. Thank God. I've been a nervous wreck since I found this kid. He's got nobody to look out for him. I'm not so good with kids, you know.
That's not why I'm here.
But Troy promised she'd send someone.
I need to get into the museum.
The museum. But Troy told me someone would come to help. She promised.
Okay, Tariq, you, you tell me how to get into the museum and maybe I can sort out your problem here, okay?
Rais controls the museum. He would kill you on sight.
Well, then I can't have him see me. Now, Troy said you used to be the curator, and that if anybody would know a way in, it'd be you, so how do I do it?
Hadi.
Do you have scuba gear, perhaps?
No.
Too bad. There's an entrance under the surface of Emerald Pond, but it would be a long swim under the water. You would most likely drown.
Yeah, well, most likely isn't definitely, so guess I'll give it a try.
Beni şş. Kapatın şu radyoyu.
Vay canına. Adamın da yan görevi var. Çocuk bakımı. Ne güzel ya. Evet. Evet. Kanalda yüzelim. Hadi. Tükürükleri geliyor bize doğru da. Hiç umurumda olmadı biliyor musunuz? Bayağı iyi tırmandık la. Bayağı iyiyiz. Hiç seni güvenli yapmaya uğraşmayacağım. Benim bir görevim var. Çıkarsanız ona gideceğim. Oo, bayağı güzelmiş.